Merhaba sevgili gençler. Bu bölümde ışık dalgalarında girişim ve kırınım konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzu görelim. Tek yarıkta kırınım deneyinde lambda dalga boylu ışık kullanılarak perde üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşturuluyor. Buna göre perde üzerinde gösterilen X bölgesi içinde oluşan saçak sayısını artırmak için hangisi yapılmalıdır diye sorulmuş. X bölgesinde oluşan saçak sayısını artırmak için saçak genişliğini küçültmek gerekir. Saçak genişliği diye söylediğimiz ifade delta X ile belirtilir. Delta X ekran ile perde ile yarık düzlemi arasındaki uzaklıkla doğru orantılı, gelen ışığın dalga boyuyla doğru orantılı, saçak e, yarık genişliğiyle ters orantılı ve ortamın kırıcılık indisiyle de ters orantılı. Delta X artarsa saçak sayısı azalır. Delta X azalırsa saçak sayısı artar. Onun için biz delta X'i küçültmemiz gerekecektir. Bunun için de yarık genişliğini artırmamız lazım ya da ortamın kırıcılık indisini artırmamız gerekecektir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. bir A. Işığın şiddetini artırmak. Gelen ışığın şiddetinin artması sadece parlaklığı değiştirecektir. Delta X'i değiştirmeyecektir. B. Kullanılan ışığın dalga boyunu artırma. Kullanılan ışığın dalga boyu artarsa saçak genişliği artar, saçak sayısı azalır. Perde ile yarık düzlemi arasındaki uzaklığı artırma. L'yi, L artarsa yine aynı şekilde saçak genişliği artar, saçak sayısı azalır. Biz saçak sayısını artırmamız gerekecek. D. Yarık genişliğini artırma şu. Yarık genişliğini artırırsak saçak genişliği azalacak ve saçak sayısı artacaktır. E. Kaynağı yarık düzlemine yaklaştırmalıdır. Kaynak yarık düzlemine yaklaşsa, uzaklaşsa sadece parlaklık değişecek, saçak sayısı değişmeyecek. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D olacaktır. Sıradaki sorumuz gelsin. Kırmızı ışık kaynağı ile yapılan çift yarıkla girişim deneyinde perde üzerindeki belirli bir bölgede oluşan saçak deseni şekil birdeki gibidir. Deney düzeninde yapılan değişikliklerle perdedeki aynı bölgede oluşan saçak deseni şekil ikideki gibi oluşmaktadır. Saçak desenindeki değişimi açıklayabilmek için yargılarından hangileri tek başına yeterlidir? Şimdi şeklimize bakalım. Birinci şekilde saçak genişliği daha dar, ikinci şekilde saçak genişliği artmış. Saçak genişliğini bir önceki sorumuzda da söylemiştik. Saçak genişliği delta x ile gösterilir. L çarpım lambda bölü Çift yarıkta girişim olduğu için D çarpım N ifadeleriyle belirtilir. Şimdi bakalım saçak genişliği artırılmış, neler yapılmış ona bakalım. Birincisi, yarık düzlemiyle perde arasındaki mesafe artmıştır. Şunu söylüyor. Evet doğru. Yarık düzlemiyle perde arasındaki mesafe artmış. İki, yarıklar arasındaki mesafe artmıştır. Yarıklar arasındaki mesafe artarsa saçak genişliği azalır. Bu yanlış. İlk, üçüncüsü, kullanılan ışık kaynağının şiddeti artmıştır. Kullanılan ışık kaynağının şiddetine bağlı olmadığını biliyoruz biz. Doğru cevap yalnız bir A seçeneği olacak. Sıradaki sorumuz gelsin. Şekilde çift yarıkta girişim deneyi düzeneği verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Çift yarıktaki girişim deneyi ile ilgili bir sorumuz. Şimdi öncüllerimize bakalım. bir. Kaynak bir yönünde hareket ettirilirse merkezi aydınlık saçak yani A sıfır iki yönünde kayar. Ee, ışık kaynağı bir yönüne doğru yani yukarı doğru kaydırılırsa merkezi aydınlık saçak aşağı doğru kayacaktır. Bir doğru. İki. Fant ok yönünde döndürülürse yani e, sağ tarafa doğru ok yönünde döndürüldüğünde saçak genişliği artar. Fant ok yönünde döndürülürse yarıklar arasındaki uzaklık küçülecektir. Yarıklar arasındaki küçük uzaklık küçülürse saçak genişliği, yani daha önceki bağıntımızda biliyoruz, delta x'in büyüdüğünü görürüz. Saçak genişliği artar. İkinci yargımızda doğru. üç. Perde ok yönünde döndürülürse, bu sefer perdeyi döndürüyoruz. Perde ok yönünde döndürülürse bu sefer O X arası yani yarık fant ile perde arası uzaklık büyüyecek. Aşağı tarafta ise fant ile perde arası uzaklık küçülecektir. Yani L küçülecek. L küçülürse delta X artacak. Yani O Y arasındaki saçak sayısı delta X büyüyeceğinden dolayı saçak sayısı azalacaktır. Doğru cevap bir ve üç, bir, iki ve üç olacak. E seçeneğidir. Sıradaki sorumuz Doppler olayıyla ilgili. Yol kenarında siren çalarak durmakta olan ambulansa görseldeki gibi Eren iki V, Eylül V büyüklüğünde hızla yaklaşırken Gizem V büyüklüğündeki hızla ambulanstan uzaklaşmaktadır. Ambulanstan çıkan sesin frekansını Eylül, Eren ve Gizem sırasıyla F bir, F iki ve F üç olarak işittiğine göre F bir, F iki ve F üç arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Eren ambulansa iki V büyüklüğündeki hızla yaklaşıyorsa işittiği sesin frekansı daha büyük olacak. Yani Eren'in duyduğu sesin frekansı, yani ilk olan Eren için söylüyorum, Eren'in frekansı daha büyük olacak. Eylül Ambulansa yaklaşacak. Ambulansa yaklaşırken onun frekansı da büyük olacak. Ancak Eren'in frekansı Eylül'ün frekansından daha büyük olacak. Yani F iki, şöyle yazayım. F iki büyüktür Eylül'ün frekansından e, büyük olmuş olacak. F birden büyük olacak. Gizem de uzaklaştığı için daha küçük bir frekansla duymuş olacak. F üç en küçük değeri olmuş olacaktır. Şimdi sıralamaya bakalım. F iki en büyük, sonra F bir, sonra F üç olacak. Doğru cevap B seçeneğidir.